DSİ Genel Müdürü Mevlüt Aydın, Düzce'nin hasretle beklediği yüksekliği 66 metre olan Akçakoca Barajı'nın inşaatını tamamladık. Baraj ile Düzce ile Akçakoca ilçesine yıllık 5,5 milyon metreküp su temin ederek Akçakoca'nın 2043 yılına kadar içme, kullanma ve sanayi suyu ihtiyacını karşılıyoruz. 7 kilometrelik içme suyu isale hattını da tamamladık. İnşaatına 2016 yılında başladığımız içme suyu arıtma tesisi tamamlanıncaya kadar mevcut arıtma tesisine suyu vererek Akçakoca'nın içme suyu ihtiyacını karşılıyoruz dedi. Barajlarımızın ülkemizin kalkınması açısından büyük öneme sahip olduğunun, tarım ve enerji gibi kalkınmanın lokomotifi sektörlerde yaratılan katma değer ile vatandaşlarımızın refah seviyesinin yükseltilmesinde önemli bir rol oynadığının altını çizen Aydın, "Su kaynaklarımızı en iyi şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Düzce'de kalkınmayı hızlandıracak, sulamayı ve ziraatı geliştirecek iki baraj daha inşa ediyoruz. Bu barajlar Çilimli, Yeni Vakıf Barajı ve Akçakoca Altunçay barajlarıdır. Düzce için büyük önem arz eden bu iki barajın temeli atıldı," dedi. Düzce için sulamanın önemine dikkat çeken DSİ Genel Müdürü Mevlüt Aydın, sulama projelerinin de devreye girmesiyle sulanan arazilerde sulama öncesi ve sulamadan sonraki durum arasında ciddi gelir artışları meydana gelmektedir. Plan ve proje safhasında 4 sulama tesisimiz bunun en iyi örneğidir. Bu tesisler vasıtasıyla 133.040 dekar arazinin sulama şebekesini rehabilite edeceğiz ve 6.980 dekar arazi içinde yeni sulama şebekesi inşa edeceğiz dedi. Aydın sözlerini aldığı yağış miktarı açısından Düzce taşkın riski noktasında bizim için çok önemli bir ildir. Bu bağlamda Düzce'de ve ilçelerinde çok önemli taşkın koruma çalışmaları yürütüyoruz. Son 16 yılda inşa ettiğimiz 27 adet taşkın koruma tesisiyle Düzce şehir merkezi 60 yerleşim yeri ve 42.600 dekar araziyi taşkın zararlarından koruduk. Devam eden 9 adet dere ıslahı ile Düzce daha güvenli olacak diyerek sürdürdü. DSİ Genel Müdürü Mevlüt Aydın, son olarak bu projelerin yapılmasında en büyük destekçimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Tarım ve Orman Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'ye şükranlarımı sunuyor, emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi.